Videoya geçmeden önce, lütfen beğenerek ve abone olarak destek vermeyi unutmayın. Teşekkürler. Haber Ajans kanalından herkese merhaba dostlar. Bu yıl on sekiz ila on dokuz Haziran iki bin yirmi iki tarihleri arasında gerçekleştirilen ve geçtiğimiz haftalarda sonuçları açıklanan Yükseköğretim Kurumları sınavının ardından gözler burs başvuruları için Kredi ve Yurtlar Kurumu tarafından yapılacak açıklamaya çevrildi. Bu çerçevede iki bin yirmi iki K Y K burs başvurularının ne zaman başlayacağı büyük bir merakla araştırılıyor. K Y K başvuru tarihlerine ilişkin henüz net bir açıklama yapılmadı. Y K S yerleştirme süreci ardından ilgili tarihlerin K Y K tarafından açıklanması bekleniyor. Tüm bunlara ek olarak geçtiğimiz dönemlerde K Y K burs başvuruları Ekim ayında yapılmıştı. Bu yılda Ekim ayı sonuna Kasım ayı başına doğru başlaması bekleniyor.